Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı çok kolay iki renkli örgü modeli göstermek istiyorum. Hem bebek örgüleri için hem de yetişkin örgüleri için kullanabileceğiniz bir model. Modelimiz 6 ilmekle yapılıyor. 6 ilmeğin katlarını ayarlamanız gerekiyor. 6, 12, 18 şeklinde. En son 5 tane ilmek ilave ediyoruz. İki model için 6, 6, 12, 5 tane de ilmek ilave ettim. 17 ilmekle örgüme başlıyorum. Öncelikle modelimizin başlangıcında lastik hazırlamanız gerekiyor. Hemen birkaç sıra lastik görevi görecek haroşa örmek istiyorum. Lastiği bitirdiğiniz son sırada modele başlıyoruz çünkü bu yüzden birkaç sıra lastik yerine ilmeklerimi hızlıca düz olarak örüyorum. Bu kısımda istediğiniz lastiği kullanabilirsiniz. Ben sadece hızlıca modeli kurabilmek için birkaç sıra bu şekilde örüyorum. Şimdi istediğiniz kalınlıkta lastiği hazırladıktan sonra örgünün arka tarafına geçtiğiniz zaman kenar ilmeğini örmeden aldım. Devamında 4 ilmeği daha düz örüyorum. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğimi düz olarak örmüş oldum. 6. ilmeğe gelince ipimi çift dolayarak ters ördüm. Tekrar devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz örüyorum. 6. ilmeğe gelince ipimi 2 defa dolayarak ters örüyorum. Son kalan 5 ilmeğimi düz örüyorum. Ve böylece lastiği bitirmiş oluyoruz. Arka sırada bu şekilde bir ön hazırlık yapıyoruz. Lastiği haroşa olarak örerseniz dediğim gibi bu arkadaki ön hazırlığı yaparken hem lastik devam etmiş olarak görünecektir. Ama bir ters bir düz lastiğin üzerine bu işlemi yaptığınız zaman görüntüsü biraz değişik durabilir. Ön yüzdeyim. Hemen renk değiştiriyorum.
Kenar ilmeğini ters ördüm. Devamındaki ilmekleri ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ilmeği bu şekilde ters olarak ördüm. İpimi arka tarafa alıyorum. Bu çift doladığım ilmeğimi serbest bırakıyorum. Örmeden atlatıyorum. Tekrar ipimi ön tarafa aldım. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ters ördüm. İpimi arka tarafa alıyorum. Çift doladığım ilmeği örmeden atlatıyorum. Ve 5 ilmek ters örüyorum. Örgümün arka tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. İlmeklerimi düz örüyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. Ön sırada atlattığım ilmeği tekrar örmeden atlatıyorum. Devamındaki ilmekleri düz örüyorum. 5 ilmek düz ördüm. İpimi kendi tarafıma aldım. 6. ilmeği örmeden atlattım. Kalan 5 ilmeği düz örüyorum. Sıramı bitiriyorum. Tekrar örgümün ön tarafındayım. Burası açık renkli ipimle ördüğüm 3. sıra. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sonraki ilmekleri ters örüyorum. 5 ilmeği tamamladıktan sonra ipim arkada iken 6. ilmeği örmeden atlatıyorum. Tekrar arada 5 ilmeği ters olarak örüyorum. İpim arkada iken 6.'yı örmeden atlatıyorum. Kalan 5 ilmeğimi ters örüyorum. Sıramı bitiriyorum. Şimdi her renk 4 sıradan oluşuyor. Örgünün arka tarafına geldiğim zaman 4. sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Devamındaki 4 ilmeği düz örüyorum. Toplamda 5 ilmek düz olarak örüldü. Burada örmeden atladığım ilmeğime gelince bunu çift dolayarak ters örüyorum. Şu anda ilk başlangıçta yaptığım işlemleri yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğimi düz ördüm. Devamındaki 6. ilmeğe gelince ipimi 2 defa dolayarak ters ördüm.
Kalan 5 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ön tarafa geldiğim zaman bu 4 sırayı tamamladım. Hemen renk değiştiriyorum. Şu anda aynı işlemleri yapıyoruz. Sadece rengimizi değiştirmiş olduk. Kenar ilmeği ters olarak örülecek. 1, 2, 3, 4 ilmeği daha ters örüyorum. Toplamda 5 ilmek ters örüldü. İpim arkadayken çift doladığım 6. ilmeği örmeden aldım. Tekrar 5 ilmek ters örüyorum. İpim arkadayken çift doladığım 6. ilmeği örmeden atlatıyorum. Kalan 5 ilmeğimi ters ördüm. Örgümün arka tarafındayım. Koyu renkli ipimle ördüğüm ikinci sıradayım. 5 ilmeğimi düz örüyorum. İpimi kendi tarafıma alıyorum. Ön sırada atlattığım ilmeği bu sırada tekrar örmeden atlatıyorum. Aradaki kalan diğer ilmeklerimi düz örüyorum. İpimi kendi tarafıma aldım. 6. ilmeği örmeden atlattım. Ve kalan 5 ilmeği düz örüyorum. Tekrar örgümün ön tarafındayım. Koyu renkli ipimle 3. sıradayım. 5 ilmeğimi ters örüyorum. İpim arkadayken 6. ilmeği örmeden alıyorum. 4 sıra olan modelimizin 3 sırasında 5 ilmeği örüyoruz ama 6. ilmek daima örmeden atlanarak devam edecek. 3 sırayı tamamladıktan sonra 4. sırada arka tarafta her defasında ilmeklerin hepsi örülerek bitirilecek. Baştaki 5 ilmeğimi düz olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 6. ilmeğe geldiğimde bu örmeden atlattığım ilmek, bunu ipimi 2 defa dolayarak ters örüyorum. Sonraki 5 ilmeğimi düz. 6. ilmeğe gelince ipimi çift dolayarak ters örüyorum. Ve devamındaki 5 ilmeğimi düz örüyorum. 4 sırayı tamamladığım için ön yüze geçince tekrar renk değiştirerek örgümü tamamlıyorum. Şöyle bir parçada modelimi çalıştım. Dediğim gibi başlangıç lastiğini haroşa ile örerseniz son sırada bir ön hazırlık yapmanız lazım. Burada bakın son sırada çift doladığımız ilmek sıra boyunca bu şekilde atlatıldığı için haroşa lastik daha uygun olacaktır.
Hem yetişkinlere hem de bebek örgülerine rahatlıkla kullanabilirsiniz. İki renk yerine 3, 4, 5 istediğiniz kadar renk kullanabilirsiniz. Örgümüzün arka tarafı. Herkese kolay gelsin.